Herkese merhaba arkadaşlar. Hellmart'ın birinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Dur, yanlışlıkla devam ettik. Yeni oyun. Evet. İşaretli. Bu bir korku oyunu arkadaşlar. Biz bir bakkalcıyız. Ne bakkalcısı amına koyayım. Ne kadar fakirsin. Süpermarket çalışanıyız arkadaşlar.
Hmm. Uh-huh.
Arka kapısı açıkmış.
Hmm.
Ya Allah, biraz bismillah. Çağrı cihazı kasada olmalı. Çağrı cihazı bu mu?
Ooh.
Vardiyanın harika başlangıcı diyor. Bir de temizlik yapacağız ama. Gölgeymiş ama. Gölgeden korkuyorum. Bu yazıları kim yazmış ya? Hip hip. Şak şak. Lok lok. Bah. Bunu silmesem mi? C ve Y. Yarramiye. Kahretsin, tam bir karmaşa. Aynen de öyle. Başka bir yer kalmadı zaten. Gidip yatalım biraz.
Uh-uh.
En sevdiğim şeydir uyku.
Mm-hmm.
Gün bir. Uyuyakalmışız. Koş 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 koş. Telefon şuradaydı değil mi?
Yani biraz uyuduk ya. İşte ruh budur. Peki, pekala konuya girelim. Hellmart'ın temel kurallarını hatırla. Birincisi gündüz kotayı dolduracak kadar satış yap ve dükkanı temiz tut. Anladım anladım. Çok da yarrağımda. Depodan git diyor, cips al diyor, cipsleri diz diyor. Hı, bir de karıyını temizleyelim, oh mis. Ne kadar güzel yani. Sikerim ha senin gibi karkayı, yarrağım. Hı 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 hı. Snakes atıştırmalık. Alkol atıştırmalık. Başka neresi kaldı lan? At bakalım kutuyu çöpe. Ananın amını sikerim ha. Amına kodum kapısı. Rüzgardır rüzgar rüzgar. İnşallah. Fırın. Market. Bu kutuyu da atalım arkadaşlar. Ondan sonra dükkanı açacağız daha. Ne oldu lan? Orada bir şey var. Bu ne oğlum? Gel lan kimsin? Ananın amını sikerim ha. Allah çarpsın burada bir şey vardı. Her neyse. Şu kapıyı da kapat da müşterilere falan yer. Oğlum bu ıssız yerde kim gelir lan buraya? Bir o hayalet gelir bir de ben. Bu neymiş lan? Peach Apple. Sigaraya bakalım. Evet birisi geliyor. Merhaba yarrağım.
Tamamdır abi heyran. Gözüm sürekli sizin üzerinde olacak. Bir tane cips aldı. O tarafa doğru gidiyor. Şu gizliden bir takip edelim. Ne oldu lan bir anda? Merhabalar. Tipini sikeyim. Parası 0 TL yarram daha ne bekliyorsun?
Hmm.
Yeni misin burada? Bu kasabadaki herkesin yüzünü bilirim, seninki değil. Evet, bugün ilk günüm. Ne oldu, personel envanteri mi tutuyorsun artık?
Aha.
Hayır, henüz değil. Belki de tutmalıyım. Sık sık uğrarım. Seni bir sikerim. Ölürsün.
Hmm.
Senden önceki bir kere para üstünü yanlış verdi. O an bir şey demedim. Ama fark ettim.
Aha.
Ona küçük bir ders vermek gerekirdi. Bu bir tehdit mi?
Hmm. Hmm. Hmm.
Tamam. Sen şu kapının önüne benimle bir dakika bir gelsene. Gel. Buyurun geç. Amına kodumun çocuğu, vuramıyorum ki. Neyse bari şu müşterileri alıp kaçmasınlar. Merhaba teyze. Para üstü 5 dolar. Ya da 1 sent. Tipe bak amına kodumun şeytanı.
Kasiyer masası eskiden diğer duvarda değil miydi? Eminim geçen sefer orada ödedim. Yo. Orada da olabilir, sana ne? Ne? Bana niye böyle konuşuyorsun? Sana ne yarram, hadi yürüyün. Bak. Adam geliyor bak. Hiç sırıtmıyor öyle eşek gibi. Alıyor malzemesini. Veriyor parasını. Hiçbir şey demeden çekip gidiyor adam. İmparator. Şu amına kodum telefonu gene çalıyor. 1, 2, 3, 4 güvenlik şahane. Kusura bakma dayıcım, biraz beklettik ya. Orası bu çocuk kitabı da arayıp duruyor. Ne kadar verdim ben 5. Merhabalar. Ne yapıyor lan o? Ne yapıyor oğlum bu adam? O yarrağım biraz önce burada buzdolabına 31 çekiyordu. Neydi lan o? Ulan senin tipin niye öyle? Orospu çocuğu nerede yahu? Neyse. Dükkan bayağı bir kirlendi yahu.
Para istiyor 48 TL. Buyurun. Amına koyayım, yeri komple kilitletmişler ya. Şurayı da adam attırmıştır buraya. Şurayı da kilitle. Diyor ki arkadaşlar burada dükkanda kal. Müşteri gelsin, müşteriyle ilgilen. Dışarı sakın çıkma diyor. Ölebilirsin diyor. Sizce ben bu kuralı dinler miyim? Önce şu kameraya bakalım. Ne oluyor yarram? Buyurun.
Hey dostum, lütfen içeri al. Ve sanırım hatırlıyorum seni. Ya arkadaşlar, ben bu adamı çok sevdim ya. Sabah da sevdiydim. Gel lan hadi. Keyfine bak kral ya. Kral, sen de duydun mu bir şeyler?